Arkadaşlar günaydın. Prostatit hastalığı tedavi tecrübesi, hasta tecrübesi kayıtlarımıza devam ediyoruz. Şimdi Ahmet Bey'in tedavisi 10 gün önce bitti. İstanbul'dan bize geliyor. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Abi kaç yaşındayız?
43.
43. Ne iş yapıyoruz?
Finans.
Finans işi. Abi hikayenizi bir anlatın. Şimdi hastalarımız için iyi oluyor. En azından teşhis konulamayan hasta var. Bunu dinleyip en azından bende bu hastalık mı var diye şifa bulabiliyor. Bana geliyor, arkadaşlarıma ya da bu işle uğraşan meslektaşlarımıza gidiyor.
Hı hı. Evet hocam, ben yanma şikayetiyle başladım.
Peniste yanma. Abi peki şey diyeceğim.
Peniste yanma, idrar yaparken.
Bunun öncesinde bir sebep ne olabilir sizce? Niye başladı bu hastalık sizde?
Açıkçası onu çok bilemiyorum hocam ama yani ben fark ettiğimde yanma ile başladı.
Sabah uyandınız yanma var.
Sonra evet,
Hani korunmasız ilişkidir, soğuk havadır, üzüntüdür, ne bileyim farklı bir harekettir, öyle bir şey yok. Sizin net bu dediğiniz bir şey yok.
evet. Bir şey yok. Yani belki şey olabilir de soğuk havada dikkatimi çeken bir durum yok.
Ama dikkatinizi çeken bir durum yok.
Dediğim gibi yanmayla başladı hocam.
Hı hı.
Sonrasında ağrı ve inanılmaz bir boyutta ağrı artarak devam etti.
Ağrı nerede oluyordu?
Pelvit bölgede hocam, alt tarafta hem testiste, evet, hem orada hem de testiste bir de penisin ucuna doğru batma da oluyordu.
Testisin altı pelvik bölge dediğiniz perine bölgesi. Penis ucunda batma.
İğne iğne. Evet.
İdrarla ilgili probleminiz var mıydı?
Vardı. Çok sık idrara çıkıyor.
Çok sık gidiyorsunuz.
Evet.
Doktora gittiniz. Ne dediler size?
Doktora gittim. Hocam idrar testi yapıldı. Kan tahlili yapıldı. Sonra antibiyotik tedavisi uygulandı.
Hı hı.
Sonra kronik prostatit olabilir diye işte ultrasona girdim. Birçok şeye girdim. En son kronik prostatit dendi.
Dendi.
Sonrasında bununla ilgili ben araştırmaya başladım.
Aslında arkadaşlar hastalığın ilk 6 ayı içinde kronik demek yanlış bir terim. Yani hasta gidiyor, daha 2 aydır bir problemi var. Kronik prostatit tanısı yapıştırılıyor. 6 aydan uzun süren durumlarda kronik prostatit dersiniz. Bir de 6 ay içinde zaten bu hasta biz tedavi yapılmadığı için direkt kronikleşme yoluna gidiyor hastalık. Ama ilk bir ay içinde, ilk 6 ay içinde düzgün bir tedaviyle zaten kronikleşme şansı çok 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 düşük. Hiç görmedim ilk erken dönemde. Ki sizde bu hastalık 2 sene var.
Evet.
Anlatmaya gerek yok. Çok tedavi aldınız, antibiyotikler aldınız, umudunuzu yitirdiniz.
Evet. Evet hocam.
En son bizi bir şekilde gördünüz, geldiniz.
Evet.
Ne zaman 2 hafta önce tanıştık sizinle.
Zaten evet, zaten sürekli insan bu şeyle mücadele edenler anlayacaktır. Araştırma halinde oluyor.
Evet, çünkü şifa bulmak istiyor.
Yani aynen o rahatlığı yaşamak istiyor. Eski haline dönmek istiyor.
Evet.
Orada da sizi buldum ve geldim.
Kaç seans yaptım size abi ben?
6 seans hocam.
Sizde hastamdan PCR'la kültür de aldık.
Evet hocam.
Masaj sonrası penisten gelen sıvıyı kültüre ve PCR'e gönderdik.
Evet hocam.
Hiçbir şey üremedi.
Evet.
Siz zaten korunmasız ilişki, yanlış bir ilişki zaten bahsetmediniz. Hikayenizde de yok.
Evet. Yok hocam.
Zaten bir şey üremesini ben beklemiyordum. Yani non-bakteriyel prostatit diyorum ben size. Sizin tedavide biz 6 seans ne yaptık abi?
Şok yaptık. 6 seans şokunuz oldu.
Evet.
Penisi içinden mesane, prostat lojuna 3 seans ozon tedavisi, ozon gazıyla antibiyotik verdim.
Evet hocam.
Prostat masajı yapıldı.
Evet.
6 seansı bitirdik. Gönderdim. Şimdi 2 hafta geçti ve geldiniz.
Evet hocam.
Kontrole geldiniz. Bana geldiğinizde de en büyük şikayeti ağrı diye yazmışım. Pelvik bölge penis başında ağrı oluyor. Antibiyotik tedavileri üçlüleri almış ama çok fayda görememiş. Tedaviyle ilgili de çok sıkıntısı var. Nasılsın abi şimdi?
Gayet iyiyim hocam.
Ağrılar geçti mi?
Ağrılar geçti. Ağrı yok. Yanma yok.
Süper.
Sık idrara çıkma azaldı. Artık normale bayağı rahatladım.
Bayağı rahatladınız. Yani iyileştim diyebilir misin?
Normale dönüyor. %90 iyileştim hocam.
Şimdi arkadaşlar zaten 6 seans yapıldı. %90'a getirdiysek mükemmel bir şey. Birkaç seans daha yapacağım. Sonra kontroller olacak. Ayda bir, 3 ayda bir, 6 ayda bir. Ondan sonra bu hasta benim gözümde iyileşmiştir. Çünkü artık kontrol bizde. Yani 6 seansta hasta %90 rahatlıyorsa ve 2 hafta önce tedavisi bitti. Bu çok mükemmel bir şey. Ahmet abim çok geçmiş olsun. Bugün ne yapılacak?
Teşekkürler.
Bugün gene kontrolünü yapayım. Ondan sonra da dediğim şekilde 1 ay, 3 ay, 6 ay durumunuza göre İstanbul'dasınız. Bu işi çözeceğiz.
Tamam hocam.
Bir daha da bu işle uğraşmayacağız inşallah. Çok geçmiş olsun.
İnşallah hocam. Teşekkürler hocam.
Andropert Erkek Sağlığı Merkezi. Mutlu erkeklerin tek adresi.